Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bu iki rengimizde çok güzel bir model çalışacağız. İplerime uygun, benim elimde bir nokta yetmiş beş milimetre yani iki numara bir tığım var. Modelimizi çalışmaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. E, şimdi modelimizi örmeye geçelim. Modelimizin tabanını koyu renk ipimle başlıyorum. Önce biraz zincir çekeceğiz. Zincirlerimizi çok sık çekmemeye dikkat edelim arkadaşlar. Bu kadar zincir bizim işimizi görecek arkadaşlar. Zincirimizi çektikten sonra elimizi buraya tutuyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başını ipimizi iki kere alıyoruz. Elimizi tuttuğumuz zincirimizden itibaren bir, iki ve üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızı iki kere doluyoruz. Ve aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü zincirimizin içine gidiyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Ve hemen onun yanına bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Yani aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını ipimi iki kere alıyorum. Yine zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü zincirimin içine üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. bir, iki, üç ve dördüncü zincirimin içine üçlü trabzan yapıyorum. Yine tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirimin içine Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Burada beyaz renkli ipimize geçiyoruz. İpimi tutturuyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Çektiğimiz üç tane üçlü trabzanımız vardı. Bu üçlü trabzanımızın araları, gidiyorum arasına. bir ve iki tane aynı yere sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını ipimi bir kere alıyorum. Yandaki iki tane üçlü trabzanımın arasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yan taraftaki üçlü trabzanlarımıza geçiyorum. Hemen ilk yaptığım iki tane üçlü trabzanımın arasına bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını ipimi alıyorum. Hemen yanındaki yapmış olduğum iki tane üçlü trabzanımın arasına, bakın şuraya, bu boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yapmış olduğum üçlü trabzanlarımın ilk arasına iki tane yan yana sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını ipimi alıyorum. Hemen diğer araya bir ve iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. En sonunda bu köşeye yaptığımız koyu renkle yaptığımız zincirimizin içine giriyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve bu ipimizi burada bırakıyoruz bu şekilde. Diğer köşemize gidiyoruz. İpimiz bu taraftaydı çünkü. Buradan ipimizi çıkartıyoruz. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi iki kere alıyoruz. Bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi yine iki kere alıyoruz. Bu sefer arkadaşlar yapmış olduğumuz alttaki üçlü trabzanlarımızın arasında şu boşluğumuz var. Bakın tam şu boşluğumuza gidiyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum.
Şuraya. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. Aşağıdaki üç, iki tane yapmış olduğumuz ayrı ayrı üçlü trabzanlarımız var. Bir zincir çekmiştik aralarında. O bir zincirimizin içine gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. Bir tane daha aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. Yine tığımızı ipimizi iki kere aldık. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yaptık. Yan yana üç tane üçlü trabzan yapmış olduk. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu boşluğumuza geliyoruz. Üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Yine tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Ben sıra sonuna geldim arkadaşlar. En son köşemizi yapacağız. Köşemize en sonda ilk başta zincir çekerek başladığımız köşemize geldik sıra. Tığımızın başını ipimizi iki kere alıyoruz. Boşluğumuza gidiyoruz zincirimizin arasına. Bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Yine ipimizi iki kere doluyoruz. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Burada beyaz renkli ipimize geçiyoruz. Ben beyaz renkli ipimle bu köşede bir, iki ve üç tane zincir çektim. Ve o zincirimi de getirdim. Koyu renk ipimin içinden geçirdim arkadaşlar. Bakın. Bir tane zincir çektim. Hemen ilk ilmeğime gittim. Bir tane ilmek kaydırma yaptım. Bir ve iki tane zincir çektim. Yine üçlü trabzanlarımın arasına geliyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere bir tane daha sık iğne yaptım. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Yandaki hemen aralığıma bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başını ipimi aldım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Yan taraftaki üçlü trabzanlarımın arasına gidiyorum arkadaşlar. Buraya bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum. Hemen yan tarafındaki boşluğuma gidiyorum. Tığıma başını ipimi alıyorum. Bir ve iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yan tarafındaki üçlü trabzanlarımın arasına gidiyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum.
Yan tarafındaki araya gireceğim. Buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer yapmış olduğum üçlü trabzanlarımın ilk boşluğuna iki tane sık iğne yaptım. Bir, iki ve üç tane zincir çektim. Tığımın başını ipimi aldım. Yan tarafındaki aralığa bir ve iki tane ikili trabzan yaptım. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Hemen trabzanlarımızın başına batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz ve ipimizi burada bırakıyoruz. Biz koyu renk ipimizin olduğu yere gidiyoruz. Koyu renk ipimi elime alıyorum arkadaşlar. Ve bu köşeden bir tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum. Tığımın başını ipimi iki kere alıyorum. üç tane trabzanımız var. Bakın üçlü trabzanımız var. Burada da iki tane üçlü trabzanımız var. Biz bu ikisinin arasına bir tane üçlü trabzan yaptık. Yine tığımızı iki kere aldık. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Yine tığıma ipimi iki kere alıyorum ve aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi iki kere doluyorum. Trabzanlarımın arasındaki boşluğa gidiyorum. Bir tane üçlü trabzan yaptım. İkinci üçlü trabzanımı yaptım. Ve üçüncü üçlü trabzanımı yaptım. Üçlü trabzanlarımızı üçer gruplar halinde yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Yan taraftaki boşluğuma gittim. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Yine tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim.
Arkadaşlar modelimiz bu şekilde ilerliyor. Biz aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Son üçlü trabzanlarımızı beraber yapalım istedim. Tığıma ipimi iki kere aldım. En sondaki boşluğuma gidiyorum. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Yine tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Ve bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Çekmiş olduğum zincir vardı alt sırada. Hemen o araya gidiyorum zincirimin arasına ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arkadaşlar modelimizin kurulumu bu şekilde. Çok basit ve çok güzel, aynı zamanda böyle çok çıtı pıtı bir model oldu. Şimdi ben modelimi birazcık daha büyüteceğim, geleceğim. Arkadaşlar ben modelimi biraz ördüm, büyüttüm. Tam olarak nasıl görüldüğünü görmenizi istedim. Böyle çok güzel, çıtı pıtı, çok tatlı bir model oldu. Ve modelimizin ters yüzü de böyle arkadaşlar. Yani önüyle arkasının hiçbir farkı yok. Aynı model. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım ki işinize yarayan güzel bir video olmuştur. Kanalıma destek olmak adına videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler, hoşça kalın.